Gizemlerini her çözdüğümüzü düşündüğümüzde bizi yeniden şaşırtmayı başarabilen bir medeniyet. Antik Mısır. Mimarileri, astronomi ve tıp alanındaki keşifleri, matematik bilgileri, mitolojileri ve daha bir sürü şey. Kökenlerine ne kadar inersek o kadar karmaşık. Peki dönemine göre bu denli ileri bilgilere sahip bir uygarlık nasıl kuruldu? Eski çağlarda yerleşik hayata adım atan toplumlar yaşam alanlarını en ilkel seviyelerden kurmaya başlayıp bulundukları bölgede ihtiyaçları olan alanlarda gelişerek ilerletmeye devam ederler. Yani temellerine daha önce rastlamadığımız bir toplumun herhangi bir bölgede şehirler kurup bir anda gökdelenler dikmesini bekleyemeyiz. Fakat Mısır'da bir gariplik var. Nil Nehri etrafında bereketli topraklara yerleşen bir toplum sanki az önce saydığımız tüm dallarda ileri düzey bilgi sahibiymiş ve hiçbir geçmişleri yokmuş gibi bir anda kadim bir medeniyet inşa etmeye başlıyorlar. Bugün hala kullandığımız onluk sayı sistemini oluşturuyorlar. Santimetre benzeri ölçüm sistemleri kullanıyorlar. Astronomi alanındaki bilgileriyle takvimler oluşturup Nil Nehri taşkın zamanlarına kadar hesap yapıyorlar. Dönemine göre çok ileri bir tarım ve sulama sistemi inşa ediyorlar. Hepimizin ne kadar zor olduğunu kabul ettiğimiz bir mimari anlayışı geliştiriyorlar. Tıp, anatomi ve bitkiler alanındaki bilgileriyle mumyacılık, doktorluk ve simyacılık konusunda oldukça ilerliyorlar. Peki bir anda nehrin etrafında kurulan bir şehir nasıl olur da bu kadar kısa sürede bu denli ilerleme kaydetmiş olabilir? Şimdi belki birçoğunuz kısa sürede demiş olmamı yanlış anlayacak. Evet, Antik Mısır'ın yaklaşık 3500 yıllık bir tarihi var. Ama mesele bu değil. İmza attıkları en heybetli eserleri olan piramitlerin bile ilk tarihleri söylenenlere göre M.Ö. 2700 yılına dayanıyor. Bu da demek oluyor ki 8 asırda sıfırdan piramitlere. Bu soruların cevabını bilim ve arkeoloji alanında yüzyıllardır arıyoruz. Ve evet, pek çok teori de var. Fakat birçoğundan hala kesin şekilde emin olamıyoruz. Sadece küçük bir örnek vermem gerekirse piramitlerin yapıldığı taşlar hakkında bile birkaç farklı tez var. Bölgeden hayli uzak bir taş yatağından mı getirildiler? Taşlar bir şekilde kalıplar halinde mi oluşturuldu? Yoksa çıkarılan taşlar bu denli simetrik şekillerde kesildi mi? Açıkçası herkes farklı bir şey söylüyor. Bu arada bu taşların her biri 12 ton ağırlığında ve bunun gibi onlarca örnek var. O yüzden biz daha farklı teorilere bakacağız. Bu da bizi Mısır kurulmadan önce henüz keşfedemediğimiz bir uygarlığa veya buradan bizlerden olmayan birilerine götürüyor. Aslında bu konuda iki teori mevcut. Ya dönem insanları dünya dışı varlıklar tarafından bilim ya da teknoloji alanında yardım aldılar ya da başka bir yerdeki gelişmiş bir uygarlık bir sebepten dolayı Mısır'a göç etti.
Önce göklere ve göklerden gelen birilerinin olduğuna inanan teze bakalım. Bilinen o ki Orion ve Sirius gibi takım yıldızları Mısırlılar döneminde oldukça önemli bir yere sahipti. Hatta ruhların mezarlarından çıkıp bu yıldızlara yükseldiğine dair bir inanç bile var. Bazı eski inançlarda olduğu gibi. Bunun için Firavun mezarlarında gece bu yıldızları gören havalandırma delikleri mevcut. İnandıkları fiziksel alemin ötesindeki aleme ve tanrılarının gökyüzünde bu yıldızlarda olduğuna dair bir inanca sahipler. Aynı birçok antik medeniyette olduğu gibi. Belki de dönem insanlarının bu gök cisimlerini bu denli anlamlı kılmasının sebebi oradan gelen tanrılarıdır. Orion takım yıldızı tesadüf olamayacak şekilde piramitlerle ilişkili. Robert Bowell adlı araştırmacı gece gökyüzüne bakarken Orion takım yıldızının bir şekilde piramitlerin dizilimiyle benzer olduğunu fark eder. Takım yıldızının dizilimiyle piramitlerin kuş uçuşu resimleri kıyaslandığında dizilim birebir aynıdır. Gök cisimlerinin konumlarını tarihlere göre sıralayan bir bilgisayar programı aracılığıyla test ettiğinde ise ufak bir sorunla karşılaşır. Yıldızların olması gereken yerde ufak da olsa bir sapma ortaya çıkar. Devamında yıldızların tam olarak piramitlerle eş konumda olduğu tarihi araştırdığında program M.Ö. 10.000'li yılları işaret eder. Onun araştırmasına ve iddiasına göre piramitlerin tarihi sandığımızdan çok daha eskidir. Bu da Antik Mısır'ın kuruluş tarihinden çok daha öncelere dayanmaktadır. En azından Giza piramitleri Mısırlılardan çok daha önce başkaları tarafından inşa edilmiştir. Bu konu birçok insanın aklında piramitlerin dünya dışı varlıklar veya Mısırlılardan önceki gelişmiş bir medeniyet tarafından yapıldığı fikrini oluşturuyor. Onlara göre Mısır medeniyeti kurulmadan başka amaçlar için inşa edilmiş ve oradaki insanlara bırakılmış yapılar. Ve beklenmedik ilerlemeler kaydetmeleri de bu ziyaretçilerin onlara mirası. Peki bu fikri oluşturan tek sebep bu mu? Tabii ki hayır. Örneğin Antik Mısır'dan günümüze kadar ulaşan Hathor Tapınağı'ndaki çizimlerde ampule benzeyen bazı görseller bulunmakta. Tapınağın duvarlarında çizilen sistem incelendiğinde günümüzdeki voltaj yalıtım sistemine benzer bir sistem kullandıkları tespit ediliyor. Çizimlerin aynısı Avustralyalı bir elektrik mühendisi tarafından taklit edildiğinde sistemin ışık yaydığı ve gerçekten de bir voltaj yalıtımına sahip olduğu anlaşılıyor. 1996 yılında Amerika'da ABC televizyonunda bu sistem kameralar önünde bilim adamlarıyla test edilmiş ve sonuç olarak gerçekten çalışıp ışık yaymaya başlamıştır. Sistemin test edildiği yayını internet üzerinden izleyebilirsiniz. Yani çizimlere göre açık bir şekilde Mısır döneminde bizim binlerce yıl sonra kullandığımız elektrik ve aydınlatma sistemi mevcuttu. Bir başka argüman ise 3. Tutmos döneminden kalan Tuli Papirüsü isimli yazıdır. Papirüste alışılmadık varlıkların ve cisimlerin göklerden geldiği açık bir şekilde anlatılır. Yazı aynen şu şekildedir.
Kışın 3. ayının 22. yılında günün 6. saatinde yaşam evi yazıcıları arasında gökyüzünde garip bir ateşli diskin gelmekte olduğu görüldü. Başı yoktu. Majestelerinin evine geldi. Kalpleri bununla karıştı ve karınlarının üzerine düştüler. Bunu bildirmek için krala gittiler. Majesteleri yaşam evinde bulunan parşömenlere danışılmasını emretti. Majesteleri şu anda devam etmekte olan bu olaylar üzerine tefekküre daldı. Birkaç gün geçtikten sonra gökyüzünde her zamankinden daha fazla sayıya ulaştılar. Gökyüzünde güneşin parlaklığından daha fazla parladılar ve cennetin dört desteğinin sınırlarına kadar uzandılar. Ateş disklerinin konumu güçlüydü. Kralın ordusu aralarındaki majesteleriyle baktı. Disklerin güneye, gökyüzünde daha da yükseğe çıktıkları akşam yemeğinden sonraydı. Kışın 3. ayının 22. günü 6. saatinde yaşam evi yazarları gökyüzünden hızla kendilerine doğru gelen ateşten bir top gördüler. Ateş gibi yanmakta olan top yere indikten sonra içinden başları olmayan bazı varlıklar çıktı. Ateş diskinin geniş bir ağzı vardı ve etrafa oldukça kötü bir koku yayıyordu. Gövdesi yaklaşık 46 metre uzunluğundaydı ama sesi yoktu. Sanırım çok uzatmama gerek yok. Papirüsün devamını okumak isteyenler için internette Tuli Papirüsü olarak aratırsanız bulup okuyabilirsiniz. Gökyüzündeki ateşten diskler, yere inen ateş topundan çıkan canlılar vesaire. Konu oldukça açık. Benzer şekilde çok fazla örnek mevcut olsa da şimdilik antik bir uygarlığı dünya dışı canlılara bağlayacak konuları burada bırakıyorum. Gelelim ikinci tezimize. Gelişmiş bir medeniyetin Mısır'a göçü. Tüm dinlerde ve mitlerde geçen hepimizin bildiği bir sel felaketi, yani Nuh tufanı. Peki bu tufandan öncesinde kıtalar bildiğimiz şekilde bildiğimiz sayıda mıydılar? Bazı teorilere göre hayır. Birçoğumuzun daha önceden de duyduğu gibi başka kara parçaları da vardı ve tufandan sonra sular altında kaldı. Evet, Atlantis ve Mu kıtası. Atlantis olarak bilinen, binlerce yıl önce battığına inanılan bu kıtanın konumu Atlantik Okyanusu olarak düşünülür. Ve Mu kıtası ise Pasifik Okyanusu'nda bulunmaktadır. Henüz kesin bir kanıta sahip olmasak da yüzyıllardır bu iki kıtanın varlığı pek çok anlatımda karşımıza çıkar. Hatta Mu kıtasının araştırılması konusunda Atatürk'ün bile zamanında talimatları vardır. Çünkü onun düşüncelerinden birine göre Türklerin kökeninin buraya dayanma ihtimali mevcuttur. Ama bu başka bir videonun konusu. Hikaye özet olarak şöyle. Bildiğimiz insanlık tarihinden çok daha önce insanoğlu bu kıtalarda ileri düzeyde bir medeniyete ve teknolojiye sahipti. Zaman ilerledikçe daha da geliştiler. Ama o dönemde bugünkü bildiğimiz kara parçaları nasıldı veya insanlar bu bölgelerde yaşıyor muydu, bununla ilgili bir teori yok.
Fakat bir gün tam o anlatılarda geçen tufan geldi. Kıtalar sular altında kaldı. Kurtulmayı başaran insanlar diğer kara parçalarına dağıldı. Afrika ve Mezopotamya gibi bölgelere yayıldı. Yeni yerleşkeler kurup medeniyetlerini inşa etmeye başladılar. Teknolojileri sular altında kalmış olsa da bilgileri ve öğrendikleri onlarla geldi. Hızlı bir şekilde medeniyetin başlangıcı dediğimiz o günlerde olmaması gereken şehirler kurdular. Dönemine göre üstün bilgileriyle tarımda, tıpta, astronomide keşif dediğimiz ama aslında onların çok daha önceden bildikleri eserler meydana getirdiler. Zaten uygarlıklarının altın çağlarında bu dönemlere yakın tarihlerde yaşadılar. Fakat zamanla bilir kişiler yerlerini daha genç nesillere bıraktı. Eski uygarlıklar değil, zihinlerde sadece kökeni bilinmeyen öğretiler kaldı ve nesilden nesile azalarak da olsa aktarılmaya devam etti. Ama tarih ilerledikçe miras olarak hatırlanan bilgiler yavaş yavaş kayboldu. Bölge uygarlıklarından da bize kalan aktarımlar bugünkü keşfedebildiğimiz kadarıyla kaldı. Bu iki tezden birinin doğru olma ihtimali hayli yüksek. Bunlardan herhangi birine inanan kesim de aslına bakarsanız oldukça fazla. Tabi bilim insanlarının Antik Mısır'ın mucize değil de gerçekten bir insan eseri olduğunu ispatlayan birçok keşfi mevcut. Ama keşfedemediğimiz ve içinde çelişkiler barındıran veya ortak görüşte bir türlü buluşulamayan onlarca olay var. Çok klişe olan bugün bile bu yapıları inşa etmemiz imkansız diyen insanlar gibi düşünmemiz aslında biraz zor. Çünkü bugün gerçekten bu yapıları baştan aşağı tasarlayabileceğimiz mega makinelere sahibiz. Ama bundan 12.000 yıl önce veya arkeolojik kayıtlara göre 5.000 yıl önce dediğimiz bir zamanda bu denli erişilemez gibi görünen olayların yapılmış olması hayli düşündürücü. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.